Bazı aşklar aşka ihanettir, gizli aldatmalar, sevdiğin insanın üzerine basmadan çiğnemektir.
Kaç kez çiğnendiğini hiç bilmiyordu Bukre. Sevgilisinin onu aldattığını öğrendiğinde dünyası kararmıştı. İstanbul'un dar sokaklarında dolaşıp durdu. Sonunda yorgun ve bitkin halde Selim'in yanına koştu. Selim, Bukre'nin okuldan arkadaşıydı, hatta mevcut en iyi arkadaşıydı. Öyle ki Selim, Bukre'yi yavru kuş olarak, Bukre de Selim'i kuzu diye çağırırdı ve ne zaman bir dertleri olsa birbirlerine koşarlardı. Her zaman olduğu gibi Bukre, Selim'e terk edilmenin ve aldatılmanın acılarını anlatırdı. Selim de Bukre'ye platonik aşkını anlatırdı fakat platonik aşkının kim olduğunu hiç söylemezdi.
Selim, Bukre'yi bunalımdan kurtulmak için onu bir kampa götürür. Bukre kampta Cem ile tanışır. Cem kamp ateşinin yanında gitar çalarak Bukre'nin kalbini çalar, sonunda birlikte olurlar ve Bukre yine mutlu hayatına geri döner.
Cem'in en büyük hayali albüm çıkartmaktır fakat bunun için yeterli parası yoktur. İmdadına Bukre yetişir ve bir şekilde gerekli parayı bulur. Fakat bu kez de albümü yapacak firma bulamaz. Bukre yine varını yoğunu vererek albüm çıkartacak bir firma bulur. Cem Bukre sayesinde ünlü olur ve şöhrete kavuşur. Şöhret ile birlikte içki de gelir ve bir gün içkili iken Bukre'yi döverek hastanelik eder.
Bunun üzerine Bukre İzmir'e giderek Cem'den uzaklaşır. Cem ayrılığın acısı ile Bukre'yi onun en iyi arkadaşı ile aldatır. Bunun üzerine Bukre yeniden bunalıma girer ve imdadına yine en iyi dostu Selim yetişir. Selim Bukre'ye yardım etmek için İzmir'e gelir. Bu sırada Cem Bukre'den özür diler ve barışmak için elinden geleni yapar. Bukre de özrü kabul ederek Cem'e geri döner ama bu dönüş Selim'i yaralar. Bunun üzerine platonik aşkının Bukre olduğunu ona itiraf eder. İtiraf karşısında şaşıran Bukre de kendi platonik aşkını itiraf eder ve ikili bir araya gelir, ikisi evlenirler ve iki çocukları olur, bundan sonra onları mutlu ve mesut bir hayat bekler.